iki yüz elli bin kişinin yaşadığı bir şehir olan Yakutsk, Rusya'nın Sibirya bölgesinde yer almaktadır. bin altı yüz otuz iki yılında Lena Nehri kıyısında kurulan Yakutsk şehri, aynı zamanda Rusya Federasyonu'na bağlı özerk Yakutistan Cumhuriyeti'nin de başkenti olmaktadır. Dünyanın en soğuk kenti unvanına sahip Yakutsk'ta dondurucu soğuğa rağmen hayat devam ediyor. Kentte sıcaklık kışın eksi yetmiş bir dereceye kadar düşebiliyor. Yazları ise görülen en yüksek sıcaklık yirmi beş santigrat derece. Dondurucu soğuğa rağmen Yakutsk'ta hayat kesinlikle durmuyor. Okullar ve resmi kurumlar sıcaklık eksi elli iki derecenin altına inmediği sürece tatil edilmiyor. Yakutsk sakinleri bölgede yaşayan her kişinin kendisi için sahiplenebileceği sayıda göl ve nehir bulunduğunu iddia ediyor. Bölge Rus tarihinde ise Lenin ve Stalin gibi liderlerin de belli dönem yaşamak zorunda kaldığı bir politik sürgün şehri olarak biliniyor. Bölge mineral açısından ise oldukça zengin. Yakutsk, dünyanın elmas üretiminin beşte birinin gerçekleştirildiği ve Rusya'da bulunan altın madenlerinin yüzde kırkının bulunduğu bir şehirdir. Ayrıca gaz ve petrol rezervleri de bulunuyor. Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmayı başaran şehir, dünyaca ünlü fotoğrafçıların da sık sık fotoğraflarını noktalar arasında alıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.